Çıkıştan sonra ya işte rakip kötü vuruyorsa gol olmuyor ya da Ersin bu toptan önce rakibe müdahale ettiği için kart gördüğü maçlar da oldu ama pozisyonların büyük çoğunluğu golle neticelendi. Eğer futbolcunuz bir sporcunuz çoğunlukla yapıyorsa bu stereopsis sisteminde bir sıkıntı, bir problem olduğunun göstergesidir. Yani yaptığınız hiçbir kaleci antrenmanı maalesef Ersin'in bu problemini ortadan kaldıramıyor. Ersin'in spesifik nöroatletik antrenmanlara ihtiyacı var. Antrenmanları yapmadığı sürece bu golleri yemeye devam edecek ve bu golleri yemeye devam ettiği sürece de istediği kadar kuvvetli, istediği kadar hızlı, istediği kadar çabuk, çevik olsun. Bu şekilde hatalı çıkış hataları hem yan topta hem araya atılan toplarda çıkış hataları yapan, sıklıkla yapan bir kalecinin performansının yüksek olduğundan bahsetmek maalesef mümkün değil. Bu bağlamda eğer bu şekilde problemi olan kaleciniz ya da futbolcunuz varsa yine vizüel sistem egzersizleri bu sporcunun mutlaka yapması gereken egzersizler arasında. Göz el ve göz ayak koordinasyonu, görsel bilgilere dayalı olarak kesin hareketler gerçekleştirebilme yeteneğini ifade eder. Evet, beyinden göz müthiş bir veri aldı. Beyinde bu işlendi ama eğer ekstremitelere bunun gidişi geç ya da hatalıysa sporcu maalesef gerekli hareketi, gerekli tepkiyi hemen veremiyor. Yine sevgili Ersin'in problemlerinden bir tanesi de bu. Birçok golde izlediğiniz gibi topa olması gerekenden daha geç reaksiyon veriyor ve bu geç reaksiyonda genellikle çekilen şutların gol olmasıyla sonuçlanıyor. Yine vizüel sistem egzersizleri, nöroatletik antrenmanlar bu problemleri ortadan kaldırmak için, yani dersin sonunda da anlatacağımız reaksiyon süresini kısaltmak için elzem antrenmanlar olmakta.
Seminer var, seminere bak.
Konaklama gözlerden uzaklığı değiştikçe gözlerin bir nesneye odaklanma yeteneğini ifade eder. Bir orta geldi ya da bir şut geldi, top size yaklaşıyor ve yaklaştıkça gözlerinizin bu gelen topu kaybetmeden net bir şekilde algılayabilme yeteneği olarak bahsedebiliriz. Bu sistemdeki problem topun size ne kadar yakın ve uzak olduğunu ya da yaklaştıkça netleşmesi noktasında problemler yaratır. Bu problem bende vardı futbolculuğumda. Top Benim şu an Beşiktaş'ta ben altyapım Beşiktaş. Beşiktaş'ta oynayan arkadaşlarım şu an gülecekler. Beraber oynadığım arkadaşlarım. Benim lakabım 35 Şehmus'tu. Birebir gol atması bana çok zordu. Yan toplarım iyiydi. Ayaklarım hem sağ ayağım hem sol ayağım 8 numara tekniğindeydi. Ama 35 metreden vurulan şutların genellikle gol olduğu bir kaleciydim. Belki de futbol hayatım Beşiktaş'ta özellikle Galatasaray maçında 35 metreden 7 tane şutla bitti. Tabii o zamanlar bunu bilmiyorsunuz ama bununla ilgili ben öğrendikçe bu problemimin aslında benim antrenman eksikliğimle değil, visüel sistemimle ilgili olduğunu gördüm. Yani top 35 metreden çekiliyor ama bulanık görüyorum. Top yaklaştıkça netleşiyor ve ceza sahasının orada falan topun nereye gittiğini ben anlayabiliyorum. Tabii geç reaksiyon veriyorum ve çekilen şutlardan sonra topa müdahale ediyorum. Top girdikten sonra ben atlıyorum yani. O bağlamda böyle problem hepimizde meydana gelebiliyor. Tabii o zamanlar bunun bu kaynaklı olduğunu bilseydik antrene edebilirdik. Lakabı da üzerimizden atardık ama o gün bugündür maalesef lakabımız 35.
Şehmus Hocam araya girebilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Evet, buyurun hocam.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben kiminle görüşüyorum bu arada hocam?
Sağ olun. Dersinizi duydum. Sedat Şengel ben. Sedat Hoca.
Buyurun hocam.
Ben şu araya girdim, kusura bakmayın duydum. Bence buradaki sorunun sadece kalecilerde gözün çok büyük sorun olduğunu biliyorum ama bence burada sorunu çok çocuk yaşlarda göz bozukluğunda farkına varamayıp 24-25 yaşlarında farkına vardıktan sonra tedbir alamamalarından kaynaklanıyor. Bence burada ki kalecilerdeki sıkıntı o. Yani çocuk yaşta, genç yaşta çocuklar bu gözlerini görmediğini fark edemiyorlar. Fark ettiği zaman da çok geç oluyor. Artık ondan sonra bence idman çok faydası olduğuna inanmıyorum. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Vedat hocam tabii herhalde başlangıçta bir ufak bir iletişim şeyi oldu. Yok diye biliyorum. Yani olabilir, çok şey olabilir hocam. Miyop'ta da var. Evet. Örnek göz egzersizleri, bakın bunlar basit egzersizlerdir. Buradaki altı kası çalıştırmaya yönelik yapabileceğiniz 6 tane göz egzersizi. Tabii daha birçok göz egzersizleri var ama herhangi bir materyale gerek görmeden en kolay şekilde yapılabilecek egzersizler bunlardır. Tabii bunlar sadece <clears throat> antrenman döngülerinde değil.
Ne yapıyorsun? Sen nerede?
Yani gider gitsen kazanıyorum ya.
Ha, her türlü kazan.
Ama bak bu olabilir.
Şuna ne diyorsun? Bu bizim baktığımız ayakkabı değil mi? Benziyor ama değil. Ama şey Air'lı bu da. Bu da güzel. Ben beğendim. Bir de gel şurada bir tane gördüm.
Bakalım.
O çok hoşuma gitti.
Evet, bir kapandı herhalde.
Biz kendimizinkine
Evet, açtım ben.
devam.
Arkadaşlar bu hakikaten bu online olarak ders verme sıkıntılı. Bakın şu an sadece bir ekrana bakıyorum ve bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu bağlamda bizim için hakikaten zor. Konsantre olmak, buna motive olmak. Bir de üzerine böyle ses karışıklıkları geldiği zaman odaklanmada ciddi problemler yaşıyoruz. O nedenle çıkıp girebilirsiniz, olabilir, düşebilirsiniz ama girdiğiniz zaman önce lütfen ses butonunu tıklayın. Sonra işte konuşabilirsiniz istiyorsanız. Bence konuşmayın ama istiyorsanız konuşabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, tabii baktığınız zaman bir de işin pahalı boyutu var. Türkiye'de de kullanan var. Şu an orada Kaan Hocam, kulakları çınlasın, Kaan Demir bu sistemi çok güzel kullanıyor bence sporcularında ama bu Neuer'in antrenman programı içerisinde antrenmana çıkmadan önce nöroatletik antrenmanlar yaptığını biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü biz bunun eğitimini Bayern Münih'in danışmanından aldık. Bayern Münih'in nöroatletik antrenöründen aldık. Ve sadece o zamanda antrenman zamanında değil, önerim kaleci antrenmanları maç içerisi öncesine de, maç öncesi ısınma protokolünün içerisine de mutlaka dahil etmeleri. Çünkü benim tecrübem özellikle şu 6 aylık süreçte bu antrenmanı uyguladığım kalecilerimde gördüğüm izlenimim odaklanma problemlerini, ki benim kalecim 60. dakikadan sonra odak problemi yaşadığını söylüyordu. Ama bu odak problemini çok daha ileri dakikalara kadar taşıyabildik. Antrenman öncesi yapılacak ısınma protokollerine eklenecek nöroatletik çalışmalar sporcunuzun daha uzun süre konsantre